Benden af dileyesin bekleyin Ramiz Efendi. Niçin af dileyeceğim? Beni çok kırdın de onun için. Lazımdır. Sen dileyesin benden af. Ben mi? Ben, ben, niçin af dileyecekmişim senden? Bak em soraysın niçin? Sorayım niçin? Sahip çıkamadın kızına. Az daha asaydık kendine. Sus! Söyleme öyle. Isırdın dilini. Isırdım. İyi, iyi, i̇yi, Demek Üle Ramiz Efendi. Hep benden ütürü oluyor olanlar. Yok, değil, değil, değil. Ok'a değil. Yok, yok, ok'a, ok'a. Fatma, değil dedim. Senden ötürü değil dedim, değil dedim, değil, değil, değil. Duyamayın. <laughs> Duyamaymış. De değil dedim işte Duymadın mı? Oldu mu? Ey bundan af dilemiş oldun, kabul ettim. Ben af dilemedim. Ben şey yaptım. Ne yaptın? Fatma, bak, bir türlü şansı çekişmemen. Ne öpüsülersin, hiç değil, hiç değil. Çok korktum Hasan, çok korktum. Nasıl yapar böyle bir şey? Nasıl yapar böyle bir şey? sevdi aslında nasan? Çok seveyi Alex'i. Hiç aklım almay. Çok üzüleyim adına. Ya ona bir şey olsaydı? Üzülme karıcık, üzülme. Haydi ağlama. Çok korkay. <laughs> Ay Ağlama karıcık. Ağlama karıcık. Ne yaparsın Hasan? Öpeyim. Böyle bir gecede. Aklından bile geçirme. Böyle bir gecede aklından bile geçirme. Öyle bir gecede aklından geçirme. Evlendik aklından geçirme. Üleceğiz aklından geçirme. Geçirme değil. <laughs> Bu Zarife'nin hali. Doğrusulesin hal değildir. Bir hal çaresi bulalım. Bir yolunu bulalım lazım. Lazım. E şimdi burada kalırsa yarası depreşecek Kumremin. Doğru, aklı hep o Alex'te kalacak. <laughs> Doğru kalacak. E, ben derim... uzaklaştıralım Alex'ten Kumreme. Ne yapalım Uzaka mı gönderelim? Nasıl gönderelim? Kime gönderelim? Yalnız mı gönderelim? Allah korusun. E sen de gidersen. Ben tabii giderim nereye giderim ben n n Nereye gideceğiz? Bilmem. Ha düşünmem lazım. E, ee, lazım düşünersin. Hadi düşün. Düşünürüm, düşünürüm, düşünürüm. Bir, fazla uzak olmayacak. İki, yakında olmayacak. Etrafında hiç tanıdıkları olmayacak. Ah. Yürlük deresini geç. Dün sola çık tepeye bir ev çıkacak. Kimin evi? Kesti Münevver'in evi. Namıklara mı? Evet, namıklara. Hakiki namıklara. Hakiki namıklara. Ey, ey, olur, olur. Olur, değil mi? Olur. Yarın çıkarsınız yola. Ee, Allah'ın izniyle çıkarız. Ey. басма нэ чиг хараа басма скарм дөрөнгө